Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür video çekemiyordum. İnanın e, video çekmeyi bile çok özlemişim. Şunları yeni dikmiştik. Kendilerine geliyorlar. Şurada bir tane e, serena yaprağı var arkadaşlar. Şey, e, çiçek sapı bu. Yavru da vermiş aslında. Renderlamadı. <laughs> Yavru da vermiş aslında ama bu bir bitlendi gibi oldu. Yaprak biti, siyah siyah yaprak biti oldu arkadaşlar. Ben de söktüm yerinden. E, ilaçladım. İnşallah düzelir. E, inanın bana kaç gündür e, balkona çıkamadım. O kadar yoğundum. Gelen giden, biz gittik bayramda büyüklerimizin yanına. Öyle bir türlü çiçeklerime fırsat bulamadım. Ee, en son şu saksımı diktim. Bunu yerleştirdim. Daha sonrasında balkondan çıktım. Çıkış, çıkış arkadaşlar. Bir tane giremedim. Şu çok susamış bakın. Çok susamış. Yani yavru da vermiş. Annem. Yavru vermiş. Çok güzel. Bir saniye. Bunun evet, ben büyüyüp böyle tontiş tontiş yavrularım olsun istiyorum. Görünüyor mu acaba ya? Benim ekranım parlıyor. Göremiyorum. Şurada dursun birazcık. Evet. Kızlar gayet güzeller. Videoyu açmadan önce şöyle hızlıca bir baktım. Yalnız susamışlar arkadaşlar. Yine susamışlar. Şöyle bakın. Bakın yapraklar yumuşacık olmuş. Kimi iyi idare ediyor suları. Kiminin de susuzluğu had safhada. Şunun tatlışlığına bir bakar mısınız arkadaşlar? Yeşil, ortaları pembiş pembiş şöyle. Nasıl güzeller ya. <coughs> Pardon arkadaşlar. Böyle bugün bayramın son günü. Bizde bayramlaşma hala daha bitmedi. Şimdi videoyu çektikten sonra yine bayramlaşmaya gideceğiz. Şöyle. Evet. Sizler ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti? Ben aslında kurban bayramlarından korkuyorum arkadaşlar. Kanlı bayram derler ya. Ee, bir de bu terimi duyduğumda biz kaza geçirmiştik. Onun üzerine kurban bayramı, kanlı bayram derler. O benim çocuklukta böyle e, İşlemiş bilinçaltıma. Kurban Bayramı deyince bir irkiliyorum. Kanlı bayram. Bunu buraya aldım arkadaşlar. O semperleri yaparken bu kızçemi de buraya aldım. Orada çok sıkıldığını anladım. Böyle e, formu bozulmaya doğru gidiyordu. Şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Hemen eşim bekliyor. Çıkmak zorundayım ben de. Ama bugün de artık dedim yani video çekeyim sizlere. Şöyle yavrularımız var. İnşallah gözüküyordur arkadaşlar. Ben telefonun ekranını göremiyorum. Çok susadı artık böyle. Bir bakalım mı kök vermiş mi? Evet, kökler çıkmaya başlamış. Pembe pembe çok güzel kökleri var. Şimdi ben bunu niye çıkarttım? İnşallah kırılmadan yerleştirmişimdir. Bu da suyunu çekmeye başladı. Şu dirilmeye başladı arkadaşlar. İyice sertleşti yaprakları. Bu kızım da güzel devam ediyor. Evet. Bir sıkıntımız yok. Gayet iyiyiz. Şu çiçek açacak arkadaşlar. Karpuz tesbihim çiçek açıyor. Böyle. Şu madiba yaprağım buraya alınca köklendi fakat yandı arkadaşlar. Sanırım biraz acele ettim. Evet. Böyle. Şu yavruladı yanından. Kuzum benim. Evet. Buradaki bebeklerimiz büyüyor. Şu süperbum bebekleri büyüyor arkadaşlar. Başka. Şu sanırım çiçek açacak. Evet. Çiçek açacağına e, kanaat getirdim. Ya da yavru mu? Yani bunlar çiçeklerini şu iğnemsi yapıları var ya arkadaşlar. Oralarından çiçek açtığını biliyorum. Bu sütleyen, bu Euphorbia ailesinden arkadaşlar. Euphorbia'nın e, bir variegata tür kaktüsü. Şu çiçek aman e, iğne gibi olan dikenli yerlerinden çiçek açıyor. Şunlar bilmiyorum. Acaba diyorum bunun türü farklı mı? Bu çiçek mi yavru mu? Çok güzel. Evet, graptolarım iyice kendine geldi arkadaşlar. İyice iyice kendine geldi. Çok yazık oldu bu graptolarıma. Şöyle alalım. Alamayalım. Gücümüz yetmesin. Anneciğim. <laughs> Yok. Ben bir de sol elle hiç iş yapamayan biri olarak da. Ama Annem, sen ne yedin ne içtin bu kadar güçlendin? Yok, ben inat ettim arkadaşlar, bunu alacağım. Şöyle derken senin kurtuluşun yok oğlum. Bir saniye. Evet. Ben inatlaşmayacaksın. Ay, altından çıkan sürprize bakın. <laughs> O yüzden inatlaşmışım demek ki. Bakar mısınız? Nasıl güzellik, nasıl? Eyvah. Burada ne olmuş? Eyvah eyvah. Bakın. Havasızlıktan mı? Gövde yanmış. Bir saniye arkadaşlar. Videomu bir durdurayım. Hemen geri açacağım. Evet. Burada bir gövde çürümesi yaşayan kızım var. Evet. Şöyle alalım. Şuraya. Tüh, ghost. Bunlar kurtulacaktır tabii ki de. Şimdi çok canım sıkıldı. Bunlar böyle bir aradayken çok güzellerdi. Yani makasımı bulamadım. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şuradan çürümüş. Temiz yere kadar bunu e, kesmemiz gerekiyor ki çürüme devam etmesin. Şöyle. Evet, bakın. Hiç siyahlaşma, kararma vesaire bir şey kalmadı. Bu kurtulacaktır. Şöyle bir yere e, konumlandıracağız. Bakın şöyle. Yani kuru toprağa sabitleyeceğiz. Tekrardan köklendireceğiz. En kötü olan dal bu galiba. Bakın e, kafasına kadar gelmiş kararma. Sıcaklarda hava alamamış o saksının altında arkadaşlar. İşte yersizlikten layıkıyla bakamıyoruz bu kızlara böyle. Şöyle ayağım uyuştu yine. En kötü olan çelik bu. Evet. Şöyle. Yine erken fark ettik arkadaşlar. Ee, daha da geç kalmış olabilirdik. Burada bir tane pıtırcığımız var. Şöyle atalım bakalım.
Tüh. İşte birkaç gün çıkamayınca o aslında anlatmıştır bana. Çıkamayınca balkona görmedik. Görmeyince de böyle kaybımız olmuş. Neyse, moral bozmak yok. Dostumuz bol miktarda var. İşte e, türümüzü kaybetmedik. Bitkimizi kaybettik ama türümüzü kaybetmedik. Var çünkü yedeği. Hot pinkler büyüyor. Şu yapraktandı biliyorsunuz. Şu alt çeliktendi. Oradan bir oluşum geliyor. Bu ne? Bilemedim. Şurada bir kristatımız var arkadaşlar. Çok güzel bir kristat. Bu da sanırım ghost kristatı arkadaşlar. Şuradan gösterebileceğim mi gövdeyi? Ben göremiyorum ki. Evet, şöyle de bir gövdesi var. Tam kristat. Yaprak kurutmalarımız malum. Çok sıcak havalar. Böyle linguasımız da büyüyor. Bir sıkıntı yok. Şöyle hepsine bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum. Tüh. Şuraya toprak dolduracağız. Bu dirildi. Neon Breakers. Bakın nasıl güzel oldu. Dirildi. Kendine güven geldi. Evet, bir yerden davul sesi geliyor arkadaşlar. <laughs> Yani bu benim kaçınılmaz sonumdu zaten. Her videomda bir ses olmazsa. Neyse arkadaşlar. Eşim beni bekliyor. Ee, bugünkü videom bu kadarlık olsun arkadaşlar. Telafi edeceğim. Şu normal e, hayatın akışına bir başlayalım arkadaşlar. Misafirler gitsin, herkes yerlerine yerleşsin. Telafisini yapacağım. Bol bol video çekeceğim size. Şu kızım sanki böyle bir değişiklik var gibi, bakın. Dirildi gibi. Bu hala daha öyle. Çiçek açıyor. Çiçek açtığı için cansız. Aslında iki saksıyı birleştirebilirim. Çünkü çok böyle bir doluluk oranı yok saksı içinde. Hem saksısını da elden geçirmiş oluruz, toprağını da. Şu istiridye şeklinde bir saksım vardı arkadaşlar. Onu da buraya geçirdim. Orada böyle içime sinmeyen bir şeyler oldu. Bu saksıma geçirdim. Böyle güzel oldu. Evet.
Şimdi hızlıca da ba- bakmaya çalışıyorum. Endişelendirdi o saksı beni. Yani neden öyle gövdesi çürüdü acaba? Üzdü. Bu da kafasını tutamıyor. Galiba bunu komple ilkbahar şey sonbaharda komple budayacağım galiba. Çünkü böyle çok çelimsiz bir gövdede oluşmuş bu bitki. Onu sil baştan. Evet. Şöyle. Neyse arkadaşlar, korna eşliğinde videomuzu sonlandıralım. <laughs> Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.